Domates sosu koyuyorum. Çok az bir salça koyuyorum. Tuzunu koyuyorum. Kavuruyorum. Sonra sarmama geçiyorum. Bir bardak pirinç atacağım. Çok az bulgur atacağım.
Bahriye abla buna tuz mu atacağız?
Bahriye öldü.
Aman Allah rahmet eylesin.
Evet, ona tuz atıyorum.
Dudu'yu da paraya boğdu. Bahriye Hanım'a bakmak için sen Halkalı'ya gitmezdin bile.
Sen nereden gidiyordun Halkalı'ya?
Ben Güneşli'den gidiyordum önce. Sonra İkitelli'den ev aldıkları zaman
Aa, güneşli yok.
Nasıl yakın?
ben
Bahçeli evler güneşli, Bağcılar güneşli yani.
çocuklarımı minibüse bindirir okula bırakıyordum.
En azından Avrupa yakasında.
Minibüs durağına kadar yürüyordum. Aşağıdan binersem farklı alıyordu. Yukarıdan binersem bir durak düşük aldığı için Güneşli meydana kadar yürüyordum. Bunun şeylerini koyduk. Suyunu koyacağım. En son şey.
İşte hiç bilmiyoruz insanlar ne hayatlar yaşıyorlar. Bu arada yıl kaç böyle bu durumlarda abla?
Yıl 95.
20 sene önce.
Ya sen böyle anlatınca 2005-2006 gibi geliyordu, 90'lı yıllar.
Çocukların kaç yaşında?
89 doğumlu, kızım 90 doğumlu.
Ben 95 doğumluyum.
Aralarında bir yaş var. Tesadüfün en büyüğü oğlum 8. ayın 10'u, kızım 10. ayın 12'si. <laughs> Bir yıl.
Tam bir yıla denk gelmiş. Şimdi sarmanın içi orada, çorba orada, revani fırında, şerbet balkonda.
Evet.
Revani güzel kabardı.
Güzel kabarıyor. İçi de pişsin de inşallah. Börek hamuru da tamam.
Terbiyeli taneli sebze çorbası menü için uygun olarak görüyorum. Terbiyeli yapacak. Güzel yaparsa, tutturursa içeriz ama orada bir terbiyesini tutturma olayı nasıl olacak, tutturabilecek mi? Yine Duygu Hanım benim kafamı çok karıştırıyor. Orada bir handikap oluşabilir.
Duygu Hanım'ın mutfağında çalışmalar tam gaz devam ediyor. Ve ara sıcaklardan zeytinyağlı yaprak sarmanın iç malzemesi hazırlanıyor.
Zeytinyağlı yaprak sarması demiş, evet, farklı bir şey katacak mı bilemiyorum tabii ki. Baharat oranlarına bakacağım ben onun. Onun da pişme oranına ve lapa olup olmadığına bakacağım ben içine. Ona göre değerlendireceğim.
Ana yemek tokat kebabının malzemeleri hazırlanıyor. Tatlımız haşhaşlı revani fırından çıkıyor.
Tokat kebabını çiğden olmasını bekliyorum.
Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi fırından ne çıktı?
Revanimiz çıktı.
Harika kabarmış.
Biraz yamuk duruyor ama.
Ama o genelde fırının telinden dolayı.
Şerbet gidiyor.
Tatlı sıcak, şerbet soğuk.
Evet.
İrmikler şişsin diye. Sonra şişmiyor irmikler içinde. Kıtır kıtır ağza geliyor.
Aynen. En son bıçakla.
Aa, hemen çekti.
Şerbeti az oldu.
Ama çok da şekerli olur.
Kaç bardak abla bu şerbet?
2 bardak şeker, 2 bardak su. 2'ye 2 yaptım.
2'ye 2 az değil mi kız? 5'e 3 yapsaydın ya.
Kadir Bey çok şeker olur o zaman da ya. Şap gibi.
5'e 3 2 yani.
Zaten bir bardak da içine koyduk, 3 şeker oldu.
5 bardak suya 3 bardak şeker çektim mi sence?
3 bardak şeker oldu.
3 bardak şeker mi?
İçine de attık ya bir bardak.
Peki efendim, siz bilirsiniz. Hanımefendi benim önüme iki baş taş köprü sarımsağını dayadı. Şimdi ben bunları soyuyorum.
Bir tane kepçe alabilir miyim?
Yalnız burada bizim bir etimiz var. Şimdi biz tokat kebabı yapıyoruz.
Marine oluyor.
Bu nedir? Hangi hayvan bu? Neresi? Ne yapıyoruz?
Kuzunun ön kolu.
Kuzu kolla yapıyoruz.
Ha, kuzu kolla yapıyoruz çünkü lezzetli ve çabuk pişen bir ettir. Kuzu kolla.
Burada da bunları da bir sen baharatladın, tuzladın, bir şey yaptın.
Tuzladım, yağ attım sadece. Yağlar dedim olsun. Bunları karıştıracağım. Bunları tekrar dizeceğim şeye. Bunları tekrar bir karıştırıyorum.
Patlıcanların kabuğunu soysaydık bari ya.
Ay yok. Tokat kebabında kabuk soyulmaz.
O zaman ne olur biliyor musun? Fırında büzüşür kalır onlar.
Hemen benim çubuklarım vardı, alabilir miyim? Ha, şişlerim.
Şişlerini istiyor.
Ne yapacaksın onları?
Şişleri dizeceğim.
Aa, bu şiş kebap gibi bir şey.
Şu tepsimi alıyorum.
Kebap dedik. Kebap.
Benim bir yağlı kağıdımla şey kağıdım vardı, ondan alabilir miyim?
Şişe geçirip tepsiye koyacağız. Hadi bakalım.
Vallahi yemeğimiz şişli, yarışmacımız da dişli maşallah, görüyorsunuz.
Bir de şey vardı.
İddialı yemekleriyle kasıp kavuruyor efendim. Yalnız bu sarımsaklar taş köprü değil. Pekin sarımsağı bunlar kafam kadar.
Bir patates, önce biber, sonra hemen et giriyoruz. Yağlı yönlerini etin hep şeylere Getiriyoruz.
Peki bu sebze kebap ne kadar sürede pişiyor?
Patlıcan koy.
Patlıcan koyacağım da iki tane et koymam lazım.
Tokat kebabını yedim tabii ki. Onda etinin, kuzusunun kokusu gelir mi? Onun için herhangi bir şey yapacak mı? Pişme oranına bakacağım. Kuyruk yağını normalde olmazsa olmazıdır. Konulması gerekiyor. Kuyruk yağını koyacak mı? Onlara dikkat edeceğim.
Şimdi çorba ne alemde? Pişti mi çorba?
Çorba pişiyor. Kapat birazdan.
Yalnız biz daha sarma saracağız. Bak sarmamız da var bizim.
Sarmam çok kolay.
Sonra zeytinyağlı yemem aman ben yandım aman aman olmasınlar efendim.
Benim için olmasınlar.
Daha gül böreğimiz de var.
Peki şimdi Muazzez Hanım dün biraz üstünüze geldi.
Önceki gün çok geldi. Önceki gün hiç uyumadım.
Bir şeyden anlamadığınızı...
Evet.
Niye uyumadın? Muazzez'i mi taktın kafana?
İnsanlar tamam inciti şey yapılır ama evet yarışma, yorum yapılır edilir de bu kadar da bir insanın üstüne gelerekten prim prim yapılmaz.
Sana o kadar şey yaptı mı ki, baskı yaptı mı?
Kadir Bey bir sefer evine misafirlikte insanlara parçalarım demesi bile o gün bana bir garip geldi. Yani ben bir sokaktaki çocuğu görsem, kediyi görsem, hayvanı görsem yine diyemem o aslında.
Ya ama fark ettim mutfaktan gülerek geri geldi. Ya dedi hani ben biraz espritüel bir insanım falan gibi.
Evet tamam ama olsun yine de ne olursa olsun biz onun evine ilk defa gitmişiz.
Yani yarım puan gelirse Muazzez bu ana yemeği
Elinize sağlık.
Nerede?
Elinize sağlık.
hanımefendiden.
Yolarım vallahi.
Pardon, ne oluyor? Ne oluyor? Çamaşır lütfen.
Muazzez Ben de bir an kala kaldım. Şaka yaptı herhalde.
Yarım puan veremiyor muyuz?
Yok şaka yapmış. Şaka.
Şaka yaptı canım, abartmayın.
Şaka yap. Sen de ciddiye alsan ama onun kesin ağzının payını verirdin orada. Sen de şaka olduğunu anladın.
Duygu Hanım sessizliğiyle ters köşe yapmaya çalışıyor olabilir. Bakalım, çok umutlu değilim.
Yalnız gerçekten Rabbime şükürler olsun ki bu sarımsak kolay soyulan bir sebze. Bir de böyle soğan gibi zor olsaydı bunun cicik cicik uğraş uğraş dur. Bak hızlıca geliyor hemen.
Bu tarafına da yağlı eti koyacağım.
Yeter mi abla bu kadar sarımsak?
Orada yağsız et denk geldi ya.
E sen etleri dizdin, sarımsağı ne zaman dizeceksin?
Ben arasına atacağım, sarımsağı dizmiyorum Kadir Bey. Sarımsak araya giriyor.
O zaman yeter bu kadar sarımsak. E domates ne olacak?
Domatesi en son şişlerin ucuna birer tane takacağım.
Yeşil biber koy.
Yeşil biber koydum bir tane.
Sarma sarma, bu sarmanın daha pişme süresi var. Bakıyorum izniniz varsa da siz. 59, ah elime aldım, bir saat oldu. Bir saatimiz geçti ama iyi yol aldık. Kalan sürede senin pilavın var mı?
Var meyhane pilavım.
Meyhane pilavı var daha.
Hadi bakalım, hayırlı işler.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Kar yağıyor, üşümedin mi? Duygu sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Düşündük, o yüzden de güzel ilerliyoruz.
Duygu Hanım çok sessiz ama kendi günde nasıl olacak? Aynı sessizliğini mi koruyacak yoksa yemeklerini gerçekten savunacak mı? Onu göreceğiz.
Duygu Hanım tokat kebabının tüm malzemelerini tek tek şişe geçiriyor. Domates ekleyip yağlı kağıtla kapatıyor. Ve hemen Kadir Ezildi ile birlikte zeytinyağlı yaprak sarmaya geçiyor. Biz de sarma hakkındaki fikirleri için Muazzez Hanım'a bir kulak veriyoruz.
Sarmayı incecik kalem gibi yapmayacak. Şimdi tokat usulünden gidiyor ya, Tokatlı'da olduğu için biraz kalın yapacaktır. Belki de içine et de koyacaktır. Kalın bir sarma, içi ekşili olacaktır. Ekşiyi sevdiğini hissettim. Ama inşallah ekşiyi fazla kaçırmaz, damak tadımıza hitap eder.
Gül böreği için hamur bezelere ayrılıyor. Kadir maydanoz doğrarken hamurlar açılmaya başlanıyor.
Beklentim kendisinden gül böreğinin el açması. Eğer normal yufka kullanırsa puanı kıracağım ben kendisinden.
Büyük bir ihtimalle işte yufkaya saracak diye düşünüyorum. İçi patatesli, yani gün menüsü gibi.
Dudu Duygu Hanım gül böreği için açılan yufkalarını nasıl keseceğini planlıyor. Pizza dilimi şeklinde kestiği yufkalarına peynirli iç harcını koyuyor. Rulo şeklinde sardıktan sonra gül şeklini veriyor.
Duygu Hanım el açması da tabii ki deneyebilir.
Ama bu 2 saatte ya her zamanki yaptığı bir el açması falan varsa göreceğiz ama 2 saatte nasıl yapar bilmiyorum.
Benim beklentim aslında yufka açması, hamur açması. Çünkü benim de oklavamla devamlı dalga geçen insanlar açamadığım için. Ama hani mutlaka yufkadan yapacak.
Bunlar börekten ziyade biraz kandil simidi gibi oldular.
O açılacak, şey diyecek ki Kadir.
Büyür mü yani? Biraz küçük geldi gözüme börek olarak.
Büyür, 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 büyür. Sarmanın yanında büyür efendim, büyür.
Büyür Kadir Bey, büyür.
Bizim fırında kebabımız var şimdi. Bunu nasıl fırına vereceğiz biz?
Hemen davul fırını açıyoruz.
O zaman açalım. Bastım açtım ben onu şimdi.
Davulun bas. Tamam.
Meyhane pilavımız var bizim.
Bir de salata.
Bir tek pilavlı salata kaldı o zaman.
İyi bir meyhane pilavı bulgur pilavından yapacak. İçerisine sebzesini güzel bir şekilde hakkını verecek. Doğraması gerekiyor. Küçük küçük doğraması gerekiyor yine de. Az olursa sebzesi çok güzel olmaz. Tane tane bulguru da olursa güzel olur.
Peki Duygu, bu menü sence birinci olur mu?
Ya olmalı. Çünkü kaç günden beri ne açma gördük ne şey iddialı bir menü göremedim. Benim korktuğum tek kişi söylemiştim ilk başta da. Ayşe Hanım'la Cevahir Hanım'dı. Ayşe'den sonra ben Cevahir'e gerçekten
Cevahir sanki biraz sana göre tırt çıktı gibi diyorsun yani.
ben öyle şey yaptım. Ayşe'den sonra tek beklentim
Yani kadın bir asma kebabını yapamadı diye size göre.
Duygu Hanım sessiz, yerine göre aslında cevap veren bir tip. Hani öyle çok sessiz değil ama cazgır da değil.
Duygu Hanım sıcakkanlı birisi. İyi bir anneanne, anneanne de bu arada. Yaşımızdan da daha büyük. Duygu Hanım'ı sevdim.
Meyhane pilavı için kapya biber doğranıyor. Terbiyeli taneli sebze çorbası yapılıyor.
Duygu Hanım'ın yaptığı bu çorbada taneli, terbiyeli sebze çorbasında içine koyacağı sebze oranlarının yani biri fazla biri az, küçüklük büyüklük, terbiyesi de tabii ki çok önemli. Onlara bakacağım, koyuluk kıvamına bakacağım.
Duygu Hanımcığım son 8 dakikan kaldı. Neyin var neyin yok?
neyim var? Hepsi tamam. Biz Kadir Bey'le yaparız.
10 numara 5 yıldızlı ekip oldu.
Kadir Bey yanımda, onun elektriği bana gerçekten benim torunum harikadır.
Canım ablam.
Kadir Bey'in telefonunu çeviren 6 yaşındaki torunum.
Aa, o mu aradı?
Evet, evet.
Ben de diyorum ki Duygu abla beni bu saatte niye arıyor diyorum.
Ama ben devam ettim sonrasını.
Aradım aradım ses vermedi önce.
Kadir telefonunu alabilir miyim?
Vereyim.
Arkadaşlar bu Kadir Bey'in telefonu. Bakın ne yapacağım. Al.
Ne yaptın şimdi?
Telefonunu çevirdim.
<laughs>
Bu muhteşem espriden sonra devam ediyoruz.
Ekmeklerin üzerine selpak koyuyorum.
Ay yüreğime iniyordu. Abla dur şunu bir şokunu atlatayım önce Allah'ını seversen.
Atlat, atlat.
Vücudum bunu virüs olarak algılayıp dışarı atmak istiyor.
Torunu telefonunu çevirmiş, canlandırayım dedim.
Annesi ona televizyon falan yasak.
Çorba. Ara sıcakta sarma, onun yanında börek, onun yanında pilav, onun yanında çorba, onun yanında kebap.
Dudu!
Efendim.
Yüzünü göreyim ya.
Bulaşık yıkamaktan vazgeç.
Buyurun efendim. Hayır, asla yıkamıyorum.
Salatamızın sosu yok. Kalan 8 dakika için hemen sosumuzu da yapalım efendim.
Hemen sosumuzu yap.
Hadi Dudu, hadi Dudu.
Aa, Kadir Bey, narımız.
Pilavımız da pişmeye devam etsin.
Al narenciyi sıkıca.
Narımız, narımız, narımız.
Mevsim salatası bence uygun.
Bu mevsimde mevsim salatası uygundur.
Dudu'nun ani seslere tepkisi varmış.
Yalnız yaşamaktan dolayı.
O yüzden şaka yapmadım Dudu'ya. Yoksa bof diye şaka yapardım.
Evi aldım.
Gece irkiliyor musun?
Değil, hiç korkmam. Böyle yalnızken birisi gelsin böyle, bir ses duyayım, bir karaltı göreyim böyle, bir kendime şey yaparım.
Abla insan evde tek başınayken tabii ki korkar o karaltı nedir?
Evde değil. Şimdi siz, ben burada çalışıyorum. Burada birileri var odada.
Evet.
Birisi buraya girsin. O an ben böyle herhalde yalnızlık bir kadın olmanın verdiği şey diyorum ben ona.
Ha, ev kalabalıkken korkuyorsun, o işin tuhaf tarafı.
Kalabalık oldu. Yalnızken asla korkmuyorum. Kapım kilitli çünkü.
Kız insan yalnızken korkar.
Korkmam Kadir Bey çünkü alışmışım.
Ben yalnızken şöyle bir gölge geçse derim ki Bismillahirrahmanirrahim ne oluyor?
Kadir Bey şey macera.
Gölge geçerse kork zaten.
Ben bir gün merdaneli makinenin tuşuna Böyle hafif bozukluk var, tamam mı? Kapatsan da bazen böyle bir anda dönüp çalışmaya başlıyor.
Evet.
Benim yatak odamın yanında da çamaşır odası var. Gece saat 3 mü ne?
Evet.
Merdaneli makine bir çalıştı. Da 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 da. Ben ömrümde öyle bir korku yaşamadım. Çünkü merdaneli makine olduğunu anlayamadım.
Doğrudur.
Yani insan yalnızken korkar tamam ama ev kalabalıkken girsin çıksın umurunda bile olmaz.
Ben şimdi yalnız hep bir şeyler yalnız alıştığım için şimdi salonda birileri otursun, ben burada iş yapayım, türkü söylerim bol bol. Ondan sonra birisi geldi ya burada sessizce ben bir böyle bir çığlığa basarım.
He. Ben geliyorum diyecekler, sen irkilmeyeceksin.
Heh, evet. Yeni çiftlikte evi aldım. İşte inşaat işlerini hep 3. katı kendim yaptım. Tek tek. Lambrini, parkesini, banyo fayanslarımı, elektrikleri söker takarım, her şeyi aşağı yukarı 30 döşedim.
Abla bana fayans döşedim deme.
Banyo fayanslarımı falan yaptım. Hep kendim yaptım. 30 yıldır, ya evlendiğim bir yıldan beri 30 sene, 37 senedir ben boya badana yaptırmamışımdır hiç. Hep kendim yaparım. Boya badana işlerini başkasına da yaparım yani para karşılığında. Kaç tane ev yaptım öyle.
Böyle kenarları güzel kestiriyor musun?
Oo, fırçayı güzel bir tarafını keserim.
Vay.
Takarım sapını.
İşte Allah bazı insana gerçekten dağına göre kar veriyor diyorlar ya, bak işte bu kadar becerikli bir kadın olmasa.
Evet alıştım. Ama Kadir Bey, benim babam dedi ki bu adamdan git ayrıl kızım, bu adam çekilmez.
Ya ben onu sormak istemedim de sen bu kadar sıkıntı çekerken evdekiler sana demedi mi?
Git boşan dedi. Çünkü biz...
Muazzez şaman.
Ama onlar köyde görmüyor ki hiçbir şey. Babam geldi işte 6 sene sonra yanıma. Bu adamla nasıl yaşanır? Bu adamla git boşan. Ben şey yapacağım dedi. Tabii annenin zoruyla oldu. Annem de kalp hastasıydı. Dedi işte annem duyar eder, annem şey yapar. Bir günde işte böyle tam duymuş, işte kalp krizi geçirmiş. Babam da onu şey yapıyor ya tabii, paralıyor ya durmadan.
Ay şimdi bırak geçirsin ama sen de yani.
Azıcık suyunu çeksin diye açık bırakacağım.
Senin hayatın kaymış burada. Sen acımayan anaya sen niye acıyorsun?
Neyse. İki sene de boşandık. 3 sefer mahkemeye çıktık. Hakim Bey diyordu ben eşimi seviyorum, ayrılmak istemiyorum. Tamam hatam oldu. Mahkem diyordu yürü git geri.
E sen sunmuyor musun belge bu adam çocuklarına bakmıyor açık.
Tekrar. Ama işte en son o belgeyle ben boşandım.
Darp raporuyla boşandı.
Para yok, bir şey yok avukat tutmaya. Babam geldi evi terk etti, gecenin 4'ünde gitti. Bu adamla kızım yaşamazsın dedi. Bu adamla nasıl yaşıyorsun sen dedi ya. Yani babam bıraktı gitti. Yeğenlerim yanıma bıraktı, gönderdi babam. 3 tane yeğenim, 2 tane çocuğum, 5 tane. Hem çalışıyorum hem eve geliyorum. Akşamlar yemekleri yapıyorum. Gece kalkıyorum tencereler bitmiş.
Ya biz yine nereden geldik bu acıklı hikayelere ya?
Yani.
Senin yüzünden.
Ya bu kez rahat anlatıyorum. Sıkıntı yok.
Sen açtın, konuştun.
Sıkıntı yok.
Vallahi ya.
İçim gene karaldı.
Anlatıyorum.
Abla salatanın sosunu yap çıkalım mutfaktan hemen. Rehavetli şey üstüme çöktü vallahi.
Duygu Hanım aslında renk vermiyor. Böyle bir yakınlıkta, uzaklıkta bir şey hissettirmedi bana. Gayet politik davranıyor, stratejik davranıyor. Birinciliğe oynuyor. O yüzden kimseyle böyle bir duygusal bağ, duygusal bir iletişim kurmamaya çalışıyor. Hani o da kasıyor kendisini, kasıntı gibi duruyor açıkçası.
Bunun tuzunu atmadım.
Oh!
Ay!
Selamın kavlen.
Şaka yaptım.
Şaka olmaz böyle. Ben dedim ya size.
O pilavın yalnız altı yanmaya devam ediyor.
Pilavın altı yansın. Kıstım çünkü suyunu hafiften sulu oldu.
Ya ağzını niye açtın?
Biraz suyunu alsın.
Çektirme yapıyor.
Peki.
Çektirme yapayım. Bunu şeye boşaltayım.
Bir işimiz kalmadı şu an. Niye yalandan dolanıp duruyoruz?
Bardak arama içinde kalsın. Boş ver Dudu.
Seyirciler burada her şeyimiz bitti. Birazcık süremiz var. Onda da pilavın altı ve sarmanın altı yanıyor zaten. Onlar söndükten sonra biz geleceğiz. Temizliğimizi yapacağız.
Tamam.
Görüşmek dileğiyle. Yoksa durdukça sen bir şey anlatacaksın, ben üzülüyorum daha fazla.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Yok, üzülerek anlatmıyorum daha.
Hadi gidelim. Seni üzmek istemiyorum çünkü ben daha fazla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.